Kesinlikle uzaktan çalışmalısın. on altı ila on yedi yaşım arasında ilk defa kurumsal bir işe girmiştim. O sırada kurumsal hayatın bana göre olmadığını anladım. Aslında bence kimseye göre değil ama bazı insanlar bunu düzen olarak görüyor olabilir. Bence zaman çok önemli bir şey. İş hayatı insanın bütün zamanını yememeli, insanın kendisine ve sevdiklerine zamanı kalmalı. Ancak ofis hayatımda akşam yemeğinden sonra bana kalan kısacık bir süre oluyordu ve o sürede de ben meyveli yoğurt yiyip müzik dinliyordum ve sonra yatıyordum. Harika bir hayat. İşten çıktığım zaman ilk yaptığım şey freelance çalışmaya geçmek oldu. Yani belirli çalışma aralıkların yok, sadece yapman gereken görevler var. Örneğin bir kafede indirim var, bununla alakalı sosyal medya gönderisi hazırlayacaksın. Bu işi hazırlamak için tabii ki belirli bir süren oluyor. Hangi saatler arasında yapacağını tamamen sen karar veriyorsun. Bu işleri bir onluk sitesinden alıyordum. Çok uzun süre oradan çalıştım. Çalıştığım belirli YouTuber'lar vardı ve onların her videosuna küçük resim tasarlıyordum. Onun dışında mesela çalıştığım bir iş insanı vardı. Onun sosyal medya gönderilerini yapıyordum. Freelance çalışma çok rahat olsa da maalesef ki kazancınız asgari ücrete dahi ulaşamıyor. O yüzden freelance çalışma biraz part-time iş olarak görülebilir. Bir onluk dışında da çocuk kitapları çizmeye başladığım bir dönem oldu. dört sene önce yapıyordum ve her çizim başına elli lira kazanıyordum. Günde ne kadar çizersem o kadar para kazanıyordum. İngilizce eğitimi almamla birlikte verdiğim hizmetlere İngilizceyi de ekledim. Buradan önce bir ajanstan bana Disney Plus belgesel altyazı çevirmenliği geldi. Böylelikle çevirmenliğe de ilk adımımı atmış oldum. Ve freelance çalışmadan da ilk defa bu kadar iyi para almıştım. İngilizce hizmeti verdiğim ve bu alanda beş puanım olduğu için bir şirket benimle iletişime geçti ve ben artık home office sabah sekiz akşam beş çalışmaya geçtim. iki seneye yakın bu şekilde çalıştım. Hafta sonları da izinliydik. Mesela öğlenleri bir saat molam oluyordu. Ben bu molamda yollara düşüyordum. Kafeye gidiyordum ve arkadaşlarımla oturup saat beşe kadar onlarla birlikte çalışıyordum. Yine molamda gidiyordum. Anneannemde kahvaltı yapıyordum. Sonra onda çalışmaya devam ediyordum. Yani çalışıyorsunuz ama aynı zamanda sevdiğiniz insanlarla birliktesiniz. Sabahları uyanıp hazırlanmak yok. Yollarda zaman ve enerji kaybetmek yok. Şimdi Çince'den mezun olmak üzereyim. Mezuniyet belgemle şimdi de uzaktan Çince işlere başvurmayı planlıyorum. Size de kesinlikle uzaktan çalışmanızı tavsiye ediyorum.